Şerefsiz yaptığına bak. Bu araba bende olsaydı var ya, ben değil buna lastik yakmak, sokakta bile sürmezdim yani. Bir alo.
Lan ne var ne?
Abi yine ben.
Lan ne var lan?
<laughs> Şey diyeceğim, arabayı şimdi bıraktım da ben neyle gideceğim?
Bana ne oğlum, bin taksiye git.
Nasıl taksiyle git? Efendim?
Efendim ne oğlum, bugün 5 defa aradım, nasıl tanımadın beni?
Ha. <laughs> Pardon abi, sen misin? Numaranı kaydetmemişim, kusura bakma. Hatırlarsanız bir önceki bölümde Tofaş almıştım ve o Tofaş'ı etiket modifiye etmiştim. Tofaş satıldı gitti. Tofaş mofaş yok ortada. Ama bugün büyük oynuyoruz. Gittim şöyle bir F90 aldım. Bakın hedefim büyük dedim. Şimdi bir adam arayacağız. Bu arabayı Levels garaja götüreceğiz. Ve orada arabanın muhteşem değişimini göreceksiniz. Arabayı komple değiştireceğim. Bütün görünümünü. Görünümü modifiyeli olsa da içini of tıka basa dolduracağım böyle. Ama her şeyden önce bir adam arayıp sormamız lazım. Bakalım müsait mi değil mi? Gelelim mi? Gelmedi derse video iptal. Alo.
Alo buyurun, kimi aradınız?
Abi merhaba, ben arabayı getirecektim ama dün konuşmuştuk.
Ha Ardacığım sen misin?
Ha aynen.
<laughs>
<laughs> Bugün müsaitsen getireyim diyorum.
Ha
Çünkü daha bunun motoru var, osu var, busu var. Daha işimiz çok yani. Önce bir dış kaba taslak görünümü halledelim. Motoru sonra geçeceğim. Bu motoru biraz uzun sürecek.
bugün ben dükkanda değilim aslında.
Nasıl değilsin ya?
Bayağı bildiğin değilim oğlum, sen hesap mı vereceğim?
E kimse yok mu orada?
Vallahi şu anda içerisi boş. Yani kepekler kapalı.
E ben getirsem, bıraksam gitsem olmaz mı?
Onu bilemedim bak şimdi.
Tamam o zaman ben bırakıyorum.
Tamam sen bırak zaten bizim bekçi de oralarda bir yerde gelecektir birazdan.
Tamam hadi görüşürüz. Duydunuz. Adam burada değilmiş ama arabayı bırakıp gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Ben arabayı bırakayım. Aslında bunun şimdiki hali gayet iyi. Yani motoru falan vesaire şu anlık değil bak. Yani bastım mı gidiyor ama bu drag yarışı için yeterli değil. Bu sadece şehirde havam olsun motoru. <laughs> Onun dışında başka yani drag yarışına bununla katsam rezil olur çıkarım. O yüzden istemiyorum bunu. Ve bu arabayı nasıl yapacağım diye sorarsanız planını çizdik bile bunun. Levels Garage'ın bir arabası var, F90. Kendi arabası. Diyeceğim ki aynısından bana da yap. Kendisinin haberi yok. Orada gittiğim zaman söyleyeceğim. <laughs> Bakalım inşallah kabul eder. Ama çok güzel o araba. Vallahi rengi mengi 10 numara. Ondan istiyorum. Yani sponsor olsun da bana. Otomatik kapı açılsın. Selamun aleyküm. Garaj burası mı? Aa bak burada da yine proje yatan bir araba. Şimdi arabayı içeri sokmayayım. Buradan park edeyim. Sonra adamı arayayım diyeyim. Ben bıraktım arabayı. Ve birazcık o demin dediğim şeylerden bahsedeyim. <laughs> Tamam. Araba dursun burada. Şimdi yine arayalım. Nasıl, ne yapacağımı demedim ona. Şu anda bakalım. <laughs> Of, küfür yemesem iyi bu arada. Alo abi, ben getirdim arabayı. Ha nasıl yapacağını söylemedim sana değil mi?
Yok ya, ben geliriz orada konuşuruz diye düşünmüştüm. Bana bir şey anlatmadın.
Senin bir proje araban vardı biliyorsun ki.
Hangisi ya? Ben çok araba yaptım.
Yeşil bir F90'ın vardı.
Tamam, bu motorunu falan doldurmuştum.
Ha Ondan istiyorum ben.
Nasıl arabayı mı istiyorsun?
Yok hayır, araba istemiyorum. Bu arabayı ona benzet. Onun aynısından yap istiyorum. O kaplama maklama, body kit madi kit ne varsa ondan yap. Ay, ya senin arabanın aynısı olsun. Kopyası olsun.
Senin izzet ikramını yapacağın arabayı getireceğin arabayı.
Vallahi <laughs> biraz sinirlendi ama kabul ettirdim. Yapacakmış. Şimdi ben buradan nasıl gideceğim eve? Eve gidemem çünkü buradan çıkışı sanayiye gideceğim ve orada bir usta bulmaya çalışacağım. Motoru nasıl doldurabiliriz diye. Bunlar bir şey bilmiyor. Bunlar sadece kaplamayı biliyorlar. Başka bir şey bilmiyorlar. Şu arabayı gözüm kesti. Acaba bunu alsam mı? Yine bağırayım ben. <laughs> Alo.
Lan ne var ne?
Abi yine ben.
Lan ne var lan?
<laughs> Şey diyeceğim. Arabayı şimdi bıraktım da ben neyle gideceğim?
Bana ne oğlum? Bin taksiye git.
Nasıl taksiyle git?
Nasıl taksiye git?
Abi ben buradan çıkışı direkt sanayiye gideceğim ve yol bayağı uzun. Taksi çok para yazar. Gidemem buradan.
Oğlum bana ne? Bana niye soruyorsun bunları?
Şey diyorum, burada bir BMW var. Eski o müşterinin herhalde.
Evet müşterinin.
Onun anahtarı burada bir yerdeyse alıp gideyim mi onu?
Şoförlüğünü mi?
Herhalde şu iyi şoförüm yani, dediğin lafa bak.
Bu merdivenlerden çık, üst tarafta bizim yaptığımız bir yer var.
He?
Orada çocuklar PlayStation falan oynamış.
Nerede?
O çekmecenin içinde.
Aa, sizin üst kat da var.
Çekmecenin içinde.
Aa, o güzel.
Yani konuşamadım.
Tamam. Adam sinirli minirli ama yani kırmıyor da bizi. Şimdi yukarıdaymış anahtar. Zaten bir tane araba var, bir anahtar vardı herhalde. Hem gitmişken benim araba anahtarını da koyayım oraya. Oy oy burası. Oğlum burası ne güzelmiş lan. Ne hoş bir yer yapmışlar. Burada da PlayStation oynamışlar. Şimdi çekmece nerede? Hangi çekmecede acaba? Oğlum kaç kişi oynamışsınız bir PlayStation'la? 3 kol niye var? Şimdi ben şu komodinin üzerine koyayım. Tamamdır, gidebiliriz. Şimdi buradan çıkışı hangi sanayiye gireceğim bilmiyorum. Bir City 1'de olan yer var ama oraya çok güvenmiyorum. Oraya çünkü böyle zırzavat saçma sapan arabalar geliyor. Öyle motor yükleme gibi huyları yok diyebiliyorum. Beceremiyorlar diyebiliyorum. Bu Higway olan yer var ya, oraya doğru gideceğim herhalde. Allah kahretsin bu manuel. Neyse manuel de olsa bir şekil katlanmak zorundayız. Oy bu da güzelmiş ha. Şimdi zaten duydunuz, dışarıdaymış kendisi. O gelir muhtemelen arabayı içeri sokarlar. Bu arada hadi neysiniz? Ben dışarıda bu işleri hallederken siz de arabada neler olup neler bitiyor bunları göreceksiniz. Bunlara sorsam mı acaba? Ama bunlar çok motor yapmıyor gibiler ya. Yok, ben nereye gireceğim? Motor eli neresi doldurur? Neredeydi orası? Şurası doldurur. Çünkü benim diğer arkadaşlarım da burada doldurduğu için tavsiye ettiler. Boşver boşver. Bunlara hiç girme. Bunlar işi bilmiyor çünkü. Ya arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz? Anlatın hele. Beyaz mı daha güzel, mavi mi, hangisi? Şuradan gideceğim. Oğlum bu köprüyü iyi ki yapmışlar bu arada. O köprü acayip işime yarıyor benim. Mesafeyi inanılmaz kısaltıyor. Çok heyecanlıyım, acaba araba nasıl olacak? Siz aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Başka neler yapalım roleplay'de mutlaka yorumlara yazın. Gidelim bakalım. Aha usta arıyor. Efendim.
Ben şimdi dükkana geldim de sen orada
Allah ışığı geçtik. Ha, geldin mi abi?
başlarda bir mavi BMW var, sen onu mu aldın? Onu alıp gittin mi sen?
Evet aldım. Şu an onunla gidiyorum.
Aa bak aklıma şimdi geldi. O arabanın deposu boş vardı.
<laughs> Ne, benzini mi yok?
Gider yolda kalırsın. Ona gitmeden bir benzin al.
Ben mi benzin alacağım?
Herhalde arabayı kullanan sen, bir zahmet al onu da.
Tamam al. <laughs> Depoyu fullemeyeyim, yok ya.
Az bir şey işte gidip gelene kadar o kadarlık alayım, olmaz mı?
Oğlum bak şaka bir yana arabayı pert etme ha, arabayı sağlam getir.
Ha, neyse boş ver sen, o benzini hallederim. Arabayı ne yaptın sen? Aldınız mı? Ama bak o body kit'ten istiyorum. O body kit çok iyi. O body kit'in altına bir tane lip koyuyorsunuz ya, o tamponun. Ondan da istiyorum ha. Kaplamayı zaten biliyorsun. Aynı araba sende de var. Koy karşına, ona göre baka baka.
Ya tamam işte benim arabanın aynısını
Ama araba çok güzel harbiden. Ben param olsa arabayı alırım ama satmıyorsun hem o arabayı.
satmama ne gerek var? Aynısını yaptırdın.
Hem de bir ikizi olsun falan, ne güzel işte.
Lan tamam dedik tamam onu yap bunu yap.
Jant aynı janttan istiyorum. <laughs> Oğlum bu arabaya ne yapacaklarmış lan? Üf, bir anlattı var ya. Neyse o da sürpriz olsun. Onu da eğer yapılışı biterse çekerim. Buna videosunu çekerim. Buna fena bir şeyler yapılacakmış. Şimdi nerede bu? Yol bayağı uzun ya. Şöyle bir de makas atmasanız var ya. Bak tır sürüyor. Sanki tır sürüyor. Biraz arabanın hakkını verelim. Bunu kaç gündür kullanmıyormuşlar. Bu arabanın daha bir ayı varmış yapılması için. Arabayı almışlar içeride. Yapmaya başlamışlar. Zaten yapmaya başlayacaklar çünkü benim arabam var sadece orada. <laughs> Normalde bununla başlayacaklarmış. İlk ben arabayı aldım diye mecbur benimkisine başlamışlar. Bu arada manuel sürmeyi tutmuştum bu zamandır, iyi geldi. Haydi bakalım ben bir konuşayım bununla. Motorun muhtemelen doldur çünkü bunun işi bu. Ben diğer arkadaşlar da geldi arabasını burada doldurdu yani. Baba adamla anlaştık. Adam zaten bu işi yapıyormuş. Ben demeden o parçaları saydı ve tamam adamımızı bulduk. Ama biraz masraf çıkartacak gibi çünkü fiyat söylemedi. Gel o zaman bakalım dedi. Of Allah'ım, sonunda şükürler olsun ki arabaya kazasız belasız eve doğru getirebildim. Biraz evde dinleneceğim. Bir yemek falan yiyelim. Sabahtan beri aç açına dolaşıyorum. Evde güzel bir yulaf mulaf bir şey hazırlayalım. Kahvaltı. Bugün keyfim yerinde ya. Bugün arabayı hallettim. Makyajını hallettim. Yapılıyor şu anda. Yani para kısmında biraz üzüleceğim evet. Ama ona da yapacak bir şey yoktur şimdi. Şimdi ben şuradan bir yulaf hazırlayıp geleyim. Evet baba hazırız. Şimdi bu size mama gibi gözükebilir ama bu bir yulaf arkadaşlar, ona göre. <laughs> Biraz ballı mallı bir şeyler karıştırdım, güzel oluyor bu şekilde. Denemenizi tavsiye ederim sporcular için. Bir açalım televizyonu. Kumanda nerede? Çerezin yaptığına bak. Bu araba bende olsaydı var ya, ben değil bununla lastik yakmak, sokakta bile sürmezdim. Yani bir beze bir tozunu alıp bir daha garaja geri koyardım. <laughs> Değiş ya, başka bir şey yok mu? YouTube'a girelim biraz. Bu kim lan? Efendim?
Efendim ne oğlum bugün 5 defa aradım nasıl tanımadın beni?
Ha. <laughs> Pardon abi, sen misin? Numaranı kaydetmemişim, kusura bakma.
Bak şey çağırdım seni. Bu istediğim body kit vardı. Onları hallettik biz. Şu anda kurumasını bekliyoruz bu yapıştırdığımız şeylerin.
Abi fotoğraf atsana ne olur lütfen. Body kit halini çok merak ediyorum.
Sen garajdaki araba alıp götürmeseydin 2 gün sonra verecektim arabayı da.
Oradaki... Ha?
Şu anda araba yok elimizde. Arda'nın gitti.
Tamam. Bayağı hızlısınız bu arada. Bugün içinde biter mi? 2 gün dedin de beni salladın herhalde. 2 gün sürmez.
Yok oğlum ne akşam ben öyle bir şey demedim.
<laughs> Akşama biter diyorsun ha.
Lan yok oğlum akşam akşam gelme, benim işim gücüm yok, arabayla mı uğraş?
E tamam, akşam gelip alayım arabayı o zaman. Baba baba bayağı hızlı gidiyor. Adam bana diyor ki normalde bana demişti 2 gün sonra gel. Dedi ki biz normalde bu demin eve geldiğimiz araba var ya, dedi ki onu alacaktık. İşlem yapacaktık. Arabayı aldın gittin, elimize bu kaldı. Yapacak bir şey yok dedi. Bir an önce verelim, teslim edelim. Çık git yakamızdan dedi. Güzel güzel, tamam, araba araba olmaya devam ediyor. Arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz? Siz anlatın. Oğlum vallahi mama değil. Yemin ederim yulaf lan. Oradan iğrenç gözükebilir. Şöyle göstereyim. İğrenç gözükebilir ama tadı güzel. Böyle şey. Lan neyse yiyeyim. Yapın görürsünüz nasıl bir şey olduğunu. <laughs>